Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere dört farklı kurumun atama ilanından bahsedeceğim. Bu tarzda atama ilanlarını kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda kendi bölümünden veya kendi bölümünün haricinde bir memuriyete atanmak isteyen arkadaşlarım için danışmanlık hizmetimiz mevcut. K P S S puanı geçerli olduğu süreç boyunca bölümüyle veya bölümü haricinde atanabileceği memurlukları, e, memur alım ilanlarını daha doğrusu özel olarak mesaj atıyoruz. Aynı zamanda da başvurular ve tercihler kısmında yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu atamaların detaylarına geçelim. Şimdi ilk alımımız arkadaşlar Sakarya Üniversitesi'nin alımı. Burada on yedi sözleşmeli personel alımı yapılıyor arkadaşlar. Ee, burada hangi ünvanlardan alımlar var? Ağız ve diş sağlığı, bilgi güvenliği teknolojisi, bilgisayar programcılığı, destek personeli, lise, herhangi bir orta öğretim yani herhangi bir liseden mezun olanlar, koruma ve güvenlik görevlisi yine liseden, web tasarımı ve kodlama bölümlerinden arkadaşlar burada atamalar gerçekleşiyor. Hangi il için? Tabii ki Sakarya ili için sıfır sekiz yirmi, sıfır sekiz sıfır dokuz yirmi iki sıfır dokuz tarihleri arasında yine başvuruları kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu atama için herhangi bir mülakat söz konusu değil. Yine arkadaşlar burada ilgili detaylar burada web sitemizde mevcut. Güncel bilgi seli nokta com arkadaşlar. Burada kimler başvurabiliyor, hangi şartları istiyor, işte lise mezunu örnek veriyorum, askerlikle ilişiği bulunmaması, otuz beş yaş şartı gibi şartlar oluyor arkadaşlar. Bunları web sitem üzerinden inceleyebilirsiniz. Yine başvurmak isteyen, yani gerekli şartları sağlayan arkadaşlarımız için detaylı kılavuz burada arkadaşlar. Hangi bölümden kaç kişi alımı var mesela? Ağız ve diş sağlığı bir kişi, bilgi güvenliği için bir kişi, bilgisayar programcılığı için bir kişi. Yani bunlar zaten e, şu ikisi aynı ünvanda ama hani e, filtrelenebilir arama getirdim e, web siteme. Buradan filtre olarak kendi bölümünüzü seçip araya arattırabiliyorsunuz. Onun, onun için bu şekilde ayrı ayrı kontenjanlara ayırdım arkadaşlar. Mesela herhangi bir lise mezunusunuz. Herhangi bir orta öğretim filtresini seçtiğinizde halihazırda devam eden atamaları görebiliyorsunuz web sitemizde. Evet arkadaşlar, diğer atamamız Yıldız, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin sekiz sözleşmeli personel alımıdır. Burada arkadaşlar çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, herhangi bir ön lisans, iktisat, insan kaynakları yönetimi, kamu yönetimi, maliye, siyaset bilimi gibi bölümlerden atamalar mevcut. Ee, buradaki il İstanbul arkadaşlar, sıfır dokuz sıfır dokuz yirmi üç sıfır dokuz tarihleri arasında başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Kariyer kapısı üzerinden arkadaşlar başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada yine ilgili detayları buraya aktardım arkadaşlar. Hangi bölüm kaç kişi alıyor, hangi şartları istiyor bakın. Çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, iktisat, insan kaynakları, kamu yönetimi, maliye, siyaset bilimi aynı e, alım için yedi kişi alınıyor. Burada ayrı ayrı yazma sebebim dediğim gibi filtrelene, filtrelenebilir olması için herhangi bir e, ön lisanstan da bir kişilik alım var arkadaşlar. Bu da büro personeli bakın. Kadın personel arkadaşlarımız e, başvurabiliyor. Buradaki yurda, buranın yurdu için arkadaşlar alınıyor.
E, bilginiz olsun. Bakın kız öğrenci yurdunda gece vardiyalı. Bakın bu da önemli. O yüzden detayları dikkatli okumanızı tavsiye ederim. Gece vardiyalı çalıştırılmak üzere. Sadece gece değil ama gündüz gece şeklinde muhtemelen bölünecektir. Ee, taban puanı yetmiş puan. Bu şekilde arkadaşlar bu atamamızda yine detayları inceleyebilirsiniz. Evet, bir sonraki atamamız İnönü Üniversitesi'nin on sekiz sözleşmeli personel atamasıdır. Burada da destek personeli elektrik bölümü için bir alım var. Destek personeli şoför alımı var. Hemşire lisanstan bir alım var. İktisat, insan kaynakları yönetimi, insan kaynakları yönetimi lisans, işletme, kamu yönetimi, maliye, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler bölümlerinden atamalar gerçekleşiyor. on sıfır dokuz yirmi dört sıfır dokuz tarihleri arasında başvurular gerçekleşiyor. Başvuru adresi arkadaşlar e, kariyer kapısı üzerinden e, başvurularınızı gerçekleştiriyorsunuz. İnönü Üniversitesi burada on sekiz sözleşmeli personel detaylarını da buraya koydum arkadaşlar. Hemşire on dört kişilik bir alım var. E, büro personeli kamu yönetimi ile ilgili alanlarda iki kişilik alım var. Daha sonrasında destek personeli yine e, orta öğretimden bir e, alım var arkadaşlar. Elektrik alanında en az altı ay deneyimli olmanız. Bir de arkadaşlar bir teknik veya teknisyen veya tekniker bölümünden mezunsanız o bölümle ilgili deneyim elde etmeye çalışın. İlla atanacağım atanacağım diye tutturmayın arkadaşlar. Hani ilk aşamalar için söylüyorum. Elektrik alanında veya işte sıhhi tesisat alanında olabilir. altı ay bir yıl de tecrübeler edinmeye çalışın. Çünkü bazen gerçekten güzel alımlar geliyor ama tecrübe istiyor mesela. Tecrübe istediği için puanlar elli beş altmışlara düşüyor ama sizin tecrübeniz olmadığı için e, kamu kamu diye beklediğiniz için bu tarz atamalardan e, başvuramıyorsunuz. Mesela koruma güvenlik için de aynı. E, genelde tabii tecrübe istemiyor ama e, mesela bir zaman geliyor altı ay bir yıl tecrübe istiyor. Hatta bazen üç ay istiyor. Ama sizin üç ay tecrübeniz olmadığı için başvuramıyorsunuz. doksan puanla örnek veriyorum. yetmiş beş puanla başvuran arkadaşımız atanmış oluyor. Yani çünkü tecrübesi yok. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama bu tarz detaylara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir de eğer bakın D sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Şimdi arkadaşlar burada da ehliyetiniz işte B ise eğer ki C veya D ehliyete yükseltmenizi tavsiye ederim. Özellikle puanlarınız düşükse. Çünkü dediğim gibi kaç tane arkadaşınızda C ve D ehliyeti var, kaç tane arkadaşınızda B ehliyeti var. Şimdi B ehliyeti kadın erkek birçok kişide varken D ve C ehliyeti çok fazla insanda olmuyor. Dolayısıyla bu tarz şeylere dikkat edin. Burada da tabii kontenjan tablomuz var. Bu alımımız da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine farklı bir alım. Milli Saraylar İdaresi'nin yüz altmış üç sözleşmeli personel ve altmış yedi sürekli işçi alımı mevcut arkadaşlar burada. Burada da bahçe bitkileri, bitkisel üretim ve teknolojileri, çalışma ekonomisi, destek personeli, e, liseden şoför, e, düz işçi, inşaat boyacısı, inşaat işçisi, işte iskele kurulum elemanı, kurşun çatı kaplama uygulama işçisi, seramik karo, e, kaplamacısı, sıvacısı, halı dokumacısı, Daha sonrasında halkla ilişkiler, herhangi bir liseden mezun olan arkadaşlarımızın başvurabileceği bir alım, iç mekan koruma yenileme, ilahiyat lisans, işletme, itfaiyecilik gibi bölümlerden e, alımlar mevcut arkadaşlar. Bunun yine detaylarını e, İl İstanbul arkadaşlar. Başvuru tarihleri on sıfır dokuz yirmi bir sıfır dokuz, başvuru kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor. Buraya e, yine gerekli detayları koydum arkadaşlar. Bakın işte mesela büro personeli için hangi şartlar istenmiş, hangi bölümler istenmiş, gördüğünüz gibi işletme, iktisat gibi bölümlerden alım mevcut. Müze görevlisi için e, tabi sanat tarihi tarzında bölümler, halkla ilişkiler tarzında bölümler lazım. E, mezun olmanız lazım yani. otuz beş yaş şartı var bakın bazı e, alımlarda. E, burada uygulamalı sınav ve sözlü sınav var. E, bunların e, detaylarını mutlaka inceleyin. Uygulamalı sınavda ne sorulabilir? Bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Koruma güvenlik görevlisi bakın lisanstan kırk beş kişi alıyor. Çok güzel bir alım sayısı e, burada. E, erkek kadın başvurabiliyor sanırım. E, bakıyorum var mı öyle bir şart? Aynen, burada öyle bir şart yok. E, burası büyük ihtimalle çok düşük puanlarla kapatacaktır. Ön lisanstan on kişi alıyor bakın. Mesela lisans, daha dün bir arkadaşım dedi ki koruma güvenlik olarak çok fazla alım yapmıyor. Ama yaptığında da işte böyle güzel puanlara düşüyor. E, lisans olarak çok fazla kişide koruma güvenlik belgesi bulunmuyor. E, evet. Burada koruma güvenlik ön lisans alımı var. E, aynı şekilde lisede bir alım var. Koruma güvenlik olarak, destek personel temizlik olarak bir alım var. E, bakın buradaki mesela kırk beş yaş lise mezunu arkadaşlar için kırk beş yaş şartı var. E, şoför için C ve D sınıfı ehliyet e, mezun şey gerekiyor ve erkek personeller başvurabiliyor. Ziraat mühendisi, makine mühendisi, restoratör, tekniker, e, burada mukaddes emanetler hafızı, itfaiyeci var. Bakın itfaiyecilik için altmışlarda kapatacak bir bölüm daha. Yani sivil savunma ve itfaiyecilik özellikle şu ya, yani yangınlardan dolayı bu bölümün tabii ki önemi her zaman vardı ama atamaları da yansıyor. Ee, yani erkeksinizdir, boyunuz, kilonuz, e, sporsal anlamda da kendinizi iyi hissediyorsanız atanmak için tıbbi sekreterlik okumak yerine sivil savunma ve itfaiyecilik okumanız sizin için son derece daha faydalı olacaktır. Herkeste bir e, tabii şey oluyor, bir furya görüyor hemen tıbbi sekreter düşük puanla kapatmış, hemen onu okumaya çalışıyor. Arkadaşlar biraz daha e, önünü görerek hareket etmekte fayda var. Bazı bölümlerde yığılma var ama bu bölümü okuyan kaç kişi tanıyorsunuz? E, itfaiyecilik ve sivil savunma. Mesela bu tarz bölümleri okuyabilirsiniz. Güvenliğin de ön, e, ön lisans bölümü var. Yavaş yavaş artık süreç oraya doğru gitmeye başladı. Artık sertifikadan ziyade güvenlik mezunu olmanız da istenebilecek ileriki yıllarda. E, o yüzden bu tarz bölümlere daha çok yönelmenizi tavsiye ederim. Ya da benim yaptığım şekilde bu alımları incelerseniz sürekli artık bazı bölümlerin daha ön plana çıktığını göreceksinizdir.
Ee, yine şoför, bakın burada da sözlü mülakat, uygulamalı mülakatla ilgili e, ilgili olduğunuz kısımlar mevcut. Bunları okuyabilirsiniz. Mesela şoför için ne yapacak? Araç ve donanım bilgisi, sürüş becerisi, park ve manevra, trafik algılanma, trafik kurallarına uyma, işte İmam Hatip için ayrı, destek personel temizlik görevlisi için bakın yapılacak işi kavrama yeteneği vesaire, araç, gereç ve malzeme, yani temizlik nasıl yapılır? Hani e, bunu internetten hijyen mesela sertifikası alın, burada size öğretirler zaten, veya hijyen ile ilgili dersleri inceleyin. Hani nasıl bir hijyen, nasıl bir temizlik yapılması gerekiyor. Bunları inceleyerek sınavlara girin. E, şöyle yapmayın. Ben mesela lise mezunu olarak buraya başvuracaksınız. Bomboş gidip gitmeyin yani. Bir bakın. Yani size basit bir temizlikle ilgili e, sulandırma, işte çamaşır suyunu sulandırma ile ilgili bir oran orantı sorduğunda kala kalmayın. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden buradaki gerekli konulara hazırlanıp gidin. Daha sonrasında e, sözlü mülakatla ilgili işte burada sorular var. Bakın işte e, artık burası da biraz şans. Burada çok size neyi anlatabilirim bilmiyorum. E, buradaki kısma da çalışabilirsiniz ama çok da e, yani çalışacak bir kısım yok açıkçası. Sadece güncel olarak kendinizi sürekli takip etmeniz gerekiyor. Güncel teknolojik haberleri vesaire. E, bunu da çoğu kişi iş güçten yapamıyor diye düşünüyorum. E, tabi burada işçi alımları da var. İşte halı dokumacısı, porselen imalcisi, porselen, e, porselen ham madde ustası. Bakın burada gördüğünüz gibi bazı artık meslekler, e, meslek liselerinden veya işte bir yerden ustalık belgesi almışsanız Milli Eğitim Bakanlığı tarafından e, yine aynı şekilde bakın çok basit saat tamir ustası devlete atanabiliyor arkadaşlar. Yani siz dört yıl okuyup devlete atanamayabiliyorsunuz. Ama burada bir meslek edindiğinizde, yani küçümsemek için söylemiyorum, güzel bir şey. Meslek bilmek ve e, niş artık e, niş olaylar önemli. Yani herkesin okuduğu bölüm değil, herkesin okumadığı e, teknik kısımlar artık daha böyle göze çarpıyor. İşte saat tamir ustası gibi. İşte bakın sıhhi tesisat en sevdiğim bölümlerden. Üniversitede e, ön lisans olarak da sevdiğim bir bölüm. Güzel bir bölüm. Hem liseden hem e, üniversiteden arkadaşlarımın eğer memuriyete giriş yapmak istiyorlarsa okumak isteyecekleri, okuyabilecekleri alan. E, yine Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu tarzda kurs bitirme belgesi alıp da işte kalfalık, ustalık şeklinde e, buradan da yürümeye çalışabilirsiniz. Düş, sıvacısı, boyacısı arkadaşlar, e, seramikçisi, her şey e, alındı. Daha önce de alındı arkadaşlar. Yine Milli Saraylar bir tur daha almıştı. Alıyor yani. Burada da hangi bölümün kontenjanı kaç kişi, onlardan onlara yer verdim. Mesela burada elli elli yazdığına bakmayın. İşte hani bölüm bölüm ayırdığım için o şekilde görünüyor.
Bu atama da bu şekilde. Bu şekilde güzel atamalar geliyor arkadaşlar. Ee, yani takip edin. Hani danışmanlık hizmeti tabii ki almak zorunda değilsiniz. Takip edebiliyorsanız, zamanınız, vaktiniz varsa mutlaka atamaları takip edin. Hiç tahmin etmediğimiz arkadaşlar atanıyor. Bakın işte altmış puan istiyor mesela. Bu alımı görmediği için, çok göze çarpmayan bir alım olduğu için burada alımlar normal bakan, büyük bakanlıkların atamalarına göre daha düşük seyrediyor. E siz de kendi bölümünüzden e, büyük bakanlıklardan atanamayacağınızı düşünüyorsanız, böyle bir risk görüyorsanız açıktan atamaları da takip etmek zorundasınız. Memur olmak istiyorsanız tabii ki. Memur olmak kimse tabii ki zorunda değil ama isteyen arkadaşlarım için, isteyen arkadaşlarım için tabii ki atamaları takip etmesi gerekiyor. E, atamaları takip edip e, orada hangi belgeler, hangi sertifikalar isteniyor bunları takip edip e, ona göre ön hazırlığını yapması gerekiyor. Kendi bölümü haricinde atanan birçok danışanım oldu. Yani sonuçta memur oldular. Bir asgari ücret almadılar veya işte otuz bin bandında bir ücret almadılar. Şu an büyük şehirlerde zaten kira on beş bin, yirmi bin bandında. Yani en azından memur olup şu anda yaşam kalitelerini arttırdılar. Hani bu yüzden sizler de e, özellikle bu attığım videoları izlemeye e, özen gösterin. Eğer dediğim gibi bir danışmanlık içermiyorsa e, sizin için. E, buradaki atamaları kendiniz takip edin. Gerekirse not alın. E, hangi sertifikalar istenmiş, hangi meslekte kaç aylık bir tecrübe istenmiş, bunları deneyimleyin, görün, bir not alın. Ona göre e, hayatınızı çizmeye başlayın. Çünkü bu gerçekten e, çok gerçekten önemli bir şey memuriyet kısmı. E, yani çalıştığınız gün bellidir, izinleriniz bellidir. Ama şimdi özel sektörde izin almaya çalışsanız zorlanırsınız. Mesai saat çok iş, daha çok e, daha çok iş yaptırıp daha az maaş vermeye çalışırlar. Özel sektör maalesef böyle. Tabii ki bir mühendis değilseniz, ki mühendisler de başlangıç maaşları çok yüksek değil ama ilerleyen zamanlarda kendilerini geliştirdikçe e, maaşları katlana katlana gidebilen e, bölümler. O yüzden çok atanmak için uğraşan mühendisler e, var mı? Var ama e, daha çok kendilerini geliştirip farklı alanlara yönelmeye çalışıyorlar. Ama işte sağlık bölümleri, e, teknik, teknisyen, tekniker bölümlerinde e, biraz daha memuriyet tabii ki daha baskın e, durabiliyor. E, o yüzden hani e, geleceğiniz açısından biraz daha dikkatli ve temkinli erken hareket etmenizi tavsiye ederim. Yine aklınızda takılan soruları Güncel Bilgi Seli Instagram adresinden bana mesaj atarak sorabilirsiniz arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.